Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte 3-4-5 yayınlarının TYT fen bilimleri denemesini inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta. Boy olarak da aynı şekilde aynı boyutta. Yani bir A4 kağıdı boyutunda bir kitaba bakacağız şu anda. İçerisinde toplamda 25 adet deneme bulunuyor. İlk olarak tamamının video çözümleri mevcut. Bunlar için buradaki kare kodları okutabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle baktığımızda denemelerin başında bu şekilde fizik, kimya ve biyoloji derslerinin hangi zorluk seviyelerinde olduğu gösterilmiş. Her deneme 20 sorudan oluşuyor. Her senaryo göre de soru hazırlanmış. Sorularda çoğunlukla ÖSYM tarzında arkadaşlar. Çoğunlukla da bu şekilde görsel anlamda sorulara yer verilmiş. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bu kitapla beraber her türlü senaryo yaşayacağınız için sınavda zorlanmayacaksınız. Son olarak cevap anahtarı da kitabın en arka kısmında verilmiş. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.